Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Oyuna yeni karakter Ollie geldi ama fakat şu an dükkanda yok. Az önce gelmişti, dükkandan kaldırıldı. Yazım hatası belki olabilir. Yazanlar vardı chatte ya da fiyatı belki güncellenebilir. Şu an görmüş olduğunuz gibi yayının tekrarından bakıyoruz biz buna. Şu an yayındayız. Bu karakter gelmişti 480 TL'ye ama gizemli bir karakter genelde 800 liraya falan gelir diye düşünüyordum. 480 lira bence ucuz. Yani daha da pahalıya gelebilirdi. Şu an dükkanda bu karakter vardı ama sonra kaldırıldığını göstereceğim sizlere. Şu an tekrar oyuna geliyorum. Oyunun dükkanında şu an yok. Tekrar geldi mi acaba? Yok, hala yok. Aynen. Geldiğinde bakacağız. Dünyada da 200 kişiden fazla alan var. Az önce bakmıştık. Tekrar bakalım. Yeni karakter anında burada. Yeşil maskeli zaten. Şu kardeşlerimiz almış. Hemen kasmaya da başladılar hatta. Gaz da kasıyor. 160 bin kupa yapmıştı. Bu şekilde Türkiye'de de alan 30 kişi falan vardı. Aynen 28 kişi hemen almış. Alanlara bakalım abi. Mesela Ayşe almış. Turşucu almış. Mesela bak 1000 kupa hesap. Bakın. 1000 kupa hesap. Bu yeni karakteri almış. Hesapta da hani öyle ne bileyim. Mesela bak benim kendi hesabıma bile alırken düşünüyorum alsam mı almasam mı diye. Mesela 1700 kupa hesap. Demek ki yani bu kim? 59. Tamam bu okey 60 bin. 42 bin tamam. Rotex ya 19 bin. 2400 yani şunlara bakar mısınız? Mesela benim hesaba bakın. Ben bile şu hesaba acaba diye düşünüyorum alsam mı almasam mı diye. Ama işte çok düşük kupalardan da alanlar var. Onun dışında Supercell Store'da bedava 888 altın, 88 kredi, 8 taş. Ücretsiz al diyorum. Tamam dedim. Oyuna hemen gelir. Bakıyorum abi. Evet. Lunar Brawl diyor. Öğeler teslim edildi. Tamam dedim. 888 altın, 8 taş, 88 kredi. Görmüş olduğunuz gibi bedavadan geldi. Bakalım bir iki tane maç atalım. Maç attığımız sırada belki oyuna bu teklif tekrardan gelir. Eğer pahalıya gelirse bu teklifi ucuza alan kişiler bayağı bir avantajlı olmuş olacak ki Brawl Stars böyle şeyleri sever. Yani bir şeyi böyle yanlış getirdikten sonra olması gerektiği gibi getirtip önden fırsatçılara güzel şeyler hissettirebilir. İlk pizza geldiğinde de bu vardı. Biz de şu anda abi pat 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 abi çok çok ileri gittim. Ölmezsem benim için çok iyi. Tamam. Bu kompu yaparken olabildiğince devir daim yaparak oynamak lazım. Yani nasıl? Canı şey olan abi, canı az olan geri gelecek. Fazla olan öne geçecek. Şöyle bir kaçalım abi yavaştan yavaştan. Geriye doğru gel. Bayağı da baskılı oynuyorlar ha. Hem de iki atıcı. Ama ne yapabilir ki? Lan bir süper daha attı manyak deli.
Ya o değil, benim süperim de dolmadı yani. Bu kadar şans olamaz. Tamam, Jigsaw geliyor. Biraz geri gitsin. Ama büyük ihtimal öldü. Abi büyük ihtimal ölecek. Gaza gidiyor. Hayır hayır. Aa, süperi de dolu. Süperi bırakacak mı? Bir şey söyleyeyim mi? Şu maçı yenilebiliriz. Az daha dikkatli oynayalım. Şimdi ben biraz daha geride oynayacağım. Çok gitmeyeceğim. Bizim zaten canlarımız yüksek. Hedefimiz yani 2000 olursa güzel olur ama olamayabilir. Çok iyi, çok iyi süper. Yemin ediyorum harika süper attı. Sadece Juju kaldı gördüğünüz gibi. Abi harikasın sen, yemin ediyorum. Bir sonraki turda bizi o kadar rahatlattın ki. Şöyle bir aksesuar. Hayırlı işler, alışverişler. Yapıştır abi arkadaşı. Tekrar abi şöyle sağdan. Süperimi bekleteceğim. Kendim kullanmayabilirim. Canı kim az olursa onu atarım. Önceden böyle bir şey var mıydı Doug'da süperini birine atma olayı? Attık abi, o belki ölür diye. Sonlarına doğru atsam da olur da. Hadi kanka öl. Harikasın sen. Çok güzel, çok güzel. Bayağı bir can verdik oraya. Öl. Beni öldürür bu. Allah öldüm yemin ediyorum. Abi dükkana geldi mi tekrardan karakter? Bir maç attık mesela şöyle hızlıdan 6'ya 1 oynamış Buster. Üh. Tekrar dükkana bakıyoruz. Karakter hala gelmemiş. Hala karakteri yok. Wukong Wukong'u alacağız bu arada. Şöyle oyun bir 20-30 taş daha verirse alacağız inşallah. <laughs> Hazır abi. Berkay hoş geldin. Kesinlikle efsane bir yayındı dün. Alias'ın yayını harikaydı gerçekten. <laughs> Müthişti. Tekrar maça girdik. Az önce yayında şöyle göstereyim tekrardan sizlere. Ollie karakteri oyuna geldiği zaman şöyle biz bakmıştık. Görüyorsunuz. Ama kaldırıldı. Bakalım birazdan umarım bu video içerisinde gelir. Türkiye'de 30 kişi aldı bu karakteri. Hatta tam sayısı 28. Az önce bakmıştık. Şöyle abi devir daim yapalım. Tamam, bir tane vurduk da çok vuramadık yine. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Müthiş. Karakterin olayı, karakterlerin olayı birbirlerinin önüne geçmek. Tamam, mesela benim canım azaldı ya. Hemen geri geliyorum. Çok hasar yedik baba. Tamam, kesin alır bizimki. Nice. Çok güzel. Bir daha girelim abi. Şöyle yandan yandan. Bakalım 2000 biraz zor olabilir ama deneyeceğiz yine. Abi ben efsane kötü öldüm. Yani müthiş derecede kötü öldüm. Abi adamlar köpek gibi oynadı. Tamam. Demek ki bu kadar da bazen baskılı oynamamamız gerekiyor. Biraz daha böyle geride oynayalım. Soldan gidelim abi. Bir de o az önce yani bu teklifi alanlar bayağı hesapları düşüktü yani. 1000 kupa adam teklifi almış. Ya ben o kadar şey hesabım var. Ben bile alırken düşünüyorum. Acaba, acaba, acaba.
Abi bu adamın hiper şarjı var. Keşke süperim olsa ya. Çok iyi, çok iyi. Harikasınız. Müthişsiniz. Şöyle arkadan abi yalandan kaçalım. Geri gel kanka. Canımız doldu. Yavaştan gidebiliriz istersen, süperimiz varsa bizim. Tamam. Bastım aksesuarı. Seni şu an burada ne İsa ne Musa. Kimse kurtaramaz. Hayırlı işler. Pat. Evet, bu da bitti. Tekrar dükkana bakalım. Bak bir yandan kasıyoruz. Bir yandan dükkanı çek ediyoruz abi. Yine gelmemiş. Vallahi var ya bak yani şu 2 dakikaya 2 dakikada şu karakteri alanlar şu an köpek gibi kasıyor. Yani biz de almadık almadık almadık. Ulan işte altınımız yok, şu yok, bu yok diye. Şu an alsaydık abi kesinlikle Türkiye'de açık ara birinciydik. Dünyada da ilk onda kesin vardık. Ama işte şans. Oyunun kaderin cilvesi. Of demek istemiyorum. <laughs> Hadi devam ki. Altınım olsaydı belki alırdım. Oyunda altın yoktu çünkü. Karakteri fullleyemeyecektim. Ama nereden bileceğini abi gideceğini. Bir de ben böyle oyuna yeni gelen şeyleri böyle bir anda alınca oyunu sürekli oynamak zorundaymışım gibi hissediyorum ya. Bana bu sarmıyor. Hani oyuna bir şey geliyor ya. Oyuna bir şey geliyor. Onu alınca böyle sabah akşam onu oynamam lazım. Hani zorundalık gibi oluyor böyle. Ben onu sevmiyorum o duyguyu. Yoksa alınırdı. Alınmadan yana sıkıntı yok da. Ben onu sevmiyorum pek o duyguyu ya. Abi bunlar niye böyle köpek gibi vuruyor? Aha aha. Bak sen Mike'a bak. Pizzaya salmış hesabını büyük ihtimal. Aa, aksiyör da bastı. Tamam gidelim şu kardeşime. Atlayacağım mı? Çıplayacağım mı Cem? Atla. Ağzımızın üstüne. Helal lan sana. Adamsın Edgar. Tamam, Edgar da gitti. Hadi bu da son maç. Videonun son maçı. Tekrar kontrol edelim dükkanı. Supercell Store açıklamada vardır linki. Oradan bakabilirsiniz. Abi yani terbiyesiz Mike. Terbiyesiz herif ya. Yani hepimizi de oturttu ya. Vallahi. Bak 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 nasıl geliyor. Bir de abi gitmiş Kupa Amerika kostümünü almış ya. Neyse bunlara karşı biraz daha dikkatli oynayalım. Tamam biraz daha dikkatli oynayalım abi, yoksa bunlara yenileceğiz. <laughs> Harbi yenileceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar. Aha. Bakalım ne yapacaksın kanka. Hadi bakalım ne yapacaksın. Bakalım hedefin ne, amacın ne? Beni mi dondurdun? Helal lan sana. Pii. Ya böyle bir tane maçı kaybedince, ciddiye alınca hemen yeniyoruz zaten de. Evet, son kez dükkana bakıyoruz. Yeni karakter Oli. Tekrardan umarım gelmiştir. Gel gel gelsin de ne kadar olduğunu görün. Gelmemiş abi. Tamam o zaman siz videoyu beğenin.